Heh, kana değil, kardeşliğe susadıklarını göstersin demiş. Bunu kim söylüyor? Devlet Bahçeli söylüyor. Sormak istiyorum Devlet Bahçeli'ye. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? kırk binden fazla insanın doğuda ve birçok insanın da Güneydoğu'da ölümüne sebep olmuş bir katile kalkıyorsunuz ve diyorsunuz ki terör örgütünü, bölücü terör örgütünü lağvettiğini açıklasın. Bu olsa olsa, bakın bu olsa olsa, açık konuşuyorum, bu cümle, kendisine söylediği bu cümle vatana ihanettir. Bakın, vatana ihanettir. Siz bu kadar insan öldürmüş bir caniye sanki daha öncesinde hiçbir şey yokmuş gibi diyeceksiniz ki aga sen silah bırak, orayla, yani Doğu'yla, Güneydoğu'yla, hatta Türkiye'yle olan husumetini bitir, biz de sana ev hapsi verelim. Ev hapsi verelim. Açık bir şekilde bu bölücü terör örgütü terörist başıyla aynı paralellikte buluşmaktır. Siz bu kadar insan öldürmüş bir kişiyi değil hapisten çıkartmak, hapiste bile beslememelisiniz. Ya siz kendiniz daha önceki konuşmalarınızda diyordunuz ki biz ne besleyeceğiz bunu? Asalım gitsin. Ben şahsen bu kadar katliam yapmış, kırk bin kişinin ölümüne sebep olmuş bir canlıyı idam edin. Çok net. Yok efendim özgürlük savaşçısı. Yok işte Nelson Mandela. Ya buna terörist başına Nelson Mandela diyen hem ana muhalefetten hem zaten iktidardan, A K P'den ve Erdoğan'ın partisinden biz açıklamalar duyduk mu? Duyduk. Özgürlük savaşçısıymış beyefendi. Bu nedir biliyor musunuz? Bu, bu açık ve net bir şekilde bu kırk bin kişinin katlini onaylamaktır. Biz zaten Devlet Bahçeli'yi çok eskiden beri tanıyoruz. Ben size hep Devlet Bahçeli ile ilgili bir şeyler söylüyorum derin gündemde. Diyorum ki adı devlet. Çocuğu yok, bir şeyi yok. Olması olmaması mesele değil. O zaman sizin aklınıza başka bir şeyin gelmesi. Ben burada bunu söylersem hani elimde kanıt yok, bir şey yok. Olmaz. Bana yakışmaz en azından. Ama kendisiyle ilgili geçmişte söylenenler ülkücü hareketin başındaki insanların kendisiyle ilgili bazı açıklamaları benim aklıma bu adamın tıpkı bir dönem FETÖ'nün iki bin onlu yıllarda yaptığının bir farklısını yaptığını bana gösteriyor. Açık konuşayım. Bak burada bu kadar açık konuştum işte. Daha açık konuşmayayım. Çünkü daha açık konuşursam başka bir noktaya doğru gider. Yani şunu söylemek istiyorum. Siz bu adamı alacaksınız. Hapisten çıkartacaksınız. Hapisten çıkardıktan sonra ev hapsine alacaksınız. Bir de yetmeyecek. Burada besleyeceksiniz. Olacak şey değil. Yani şöyle diyorlar işte efendim ailesiyle bilmem nesiyle görüşülmüyormuş filan. Tamam, Avrupa Birliği müktesebatını biz kabul ettiğimizden itibaren tabii ki gitsin görüşsün. Bana söyleyecek olursanız ben görüştürmem. Ben çünkü Avrupa Birliği bize on beş Temmuz'da ve on beş Temmuz sonrasında ne olduğunu gösterdi. Çok açık ve net. Yok insan hakları, yok bilmem ne. Ha, planınız ne? Bunu yapacak, bunu şey yapacaksın, işte para göndereceksin, bilmem ne yapacaksın. Sonra ne olacak? Sonra ne olacak? İçeriden böyle bir devrimle bilmem neyle onunla bununla kendinize yakın bir rejim getireceksiniz. Avrupa Birliği bu. Ve işin daha da korkuncu, işin daha da korkuncu Devlet Bahçeli şu an bu çizgiye gelmiş durum. Şu an bu çizgiye gelmiş durum. Ben soruyorum kendisini Türk milliyetçisi gören insanlara. Ya siz bu adamla, bu adama nasıl inandınız?
Ya bu adamın yanında çok doğru düzgün bir dönem kendisini böyle değiştirmeye falan çalışan genel başkan yardımcıları. Hepsini kovdular. Çünkü kim kovdu biliyor musunuz? Onu da söyleyeyim. Hani diyorlar ya Bahçeli'nin arkasında bir gizemli el var, bilmem ne var, o var, bu var. Çok net. Türk istihbaratını kim yönlendiriyorsa, özellikle on beş Temmuz sürecinin öncesinde de onlar etkindi. İşte bunlar Devlet Bahçeli'yi de, Bahçeli'nin de eline o metinleri veriyor. Metinleri. Devlet Bahçeli istihbaratın getirdiği metinleri okuyarak sözde bütün Türk siyasetine yön veren kişi olarak, muteber kişi olarak, devlet adamı olarak geçiyor. Çok net. Ve şimdi aynı Devlet Bahçeli, aynı Devlet Bahçeli diyor ki çözüm süreci gelecek. O zaman ben de soruyorum. Demek ki devletin derinliklerinde, daha doğrusu açık konuşuyorum. Türkiye'de ben herhangi bir şekilde derin devlet olduğuna asla ve kat'a inanmayanlardan. Çünkü derin devlet olsa Türkiye bugün bu halde olmaz. Bazı kendisini devlet yerine koyan, açık konuşuyorum, çeteler Türkiye'de bazı yabancı istihbarat örgütleriyle el ele burada bir şeyler planlıyor. Çok net ve çok açık. Burada bir şey planlıyor. Devlet Bahçeli'yi de bunun bir aracı olarak kullanıyor. Herhalde ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Olacak şey değil. Olacak şey değil. Siz, siz Türkiye'nin toprak bütünlüğüne kastedenlerle el ele bir aradasınız. Aksini ispat edin. Deyin ki hayır biz bunu savunmuyoruz. Bu açıklama ne manaya geliyor? Efendim bıraksın silahını. Ya bıraksa doksanlı yıllardan beri zaten bırakıldı. Siz şunun farkında değil misiniz? Zaten zaten aslında terörist başı artık denklemin dışında, ondan kendisini daha kuvvetli olduğunu iddia eden klikler artık bu terör örgütüyle bir arada iş tutuyor. Siz aslında bir taraftan da öyle de düşünüyorum.
İster terörist başını çıkartın, ister çıkartmayın. Zaten artık terörist başının kendi kurduğu örgüt üstünde bir hükmü kalmadı. Çünkü aslında onu da kullandı. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bizimkiler de onu kullandı. Bizimkiler de onu kullandı. Ne oldu? Bakın bitti gitti. Bitti gitti. Dolayısıyla, dolayısıyla Devlet Bahçeli ya bugünlerde ne yaptığının farkında değil ya da çok farkında, bazı hani o bir zamanlar Türkiye'nin o kozmik odalarına giren yapıların yerini almayı hedefliyor. Ve bunu gerçekleştiriyor. Hiç şüpheniz olmasın. Bakın hiç şüpheniz olmasın. Bütün bunları, bütün bunları A K P, M H P iktidardan indikten sonra belki derinlemesine okumayacağız ama şundan hiç şüpheniz olmasın. Bu konuda kitap yazan insanlar bunlardan muhakkak bahsedecekler. Muhakkak. Hiç şüpheniz olmasın. Hiç şüpheniz olmasın. O yüzden ben tekrardan soruyorum Devlet Bahçeli'ye. Arkadaş sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Bir zamanlar mücadele ettiğin yapıların yerine geçmek için mi tüm bu yedi, yedi yıl, sekiz yıl boyunca başkancı sistemi Türkiye'ye pompaladı? Bunun için miydi? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Evet, bunun için. Evet, bunun için. Ondan sonra şimdi göreceksiniz, bunun dışında bir milliyetçilik e, tarzı ortaya koyanları al- alacaklar. Bu işe de, ki biraz sonra geleceğim o konuya, Zafer Partisi üstünden başlayacak. Bir zamanlar Ergenekon'da ne yaptılarsa aynı şeyi Zafer üzerinden düşman üreterek böyle yapacak. Ama yemezler kardeşim. Artık yemezler. Sizin ne mal olduğunuz ortaya çıktı.